Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ ol. Teşekkürler. Çocuklar. İyi günler.
O günden beri yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı ilk öğretim haftası Erdemli'de de düzenlendi. Erdemli Cumhuriyet İlköğretim Okulu ve Ortaöğretim Okulu bahçesinde düzenlenen İlköğretim Haftası etkinliğine Erdemli Kaymakamımız Aydın Tetikoğlu, Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, Erdemli İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Açıkyörük, şube müdürleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Gerçekten çok güzeldi. Eğitim, öğretim bir insanoğlu için en önemli şeydir. Çünkü hayata başlangıcın ve devamının ve bu güzellikleri almış oldukları eğitimin insanlığa faydası açısından önemli tabii. Erdemli'mizde de yapıldı. Kaymakam Aydın Tetikoğlu öğrencilere başarılar diledi, öğretmenlere başarılar diledi. Erdemli'nin eğitim ve öğretim için fiziki olarak binalarının, okullarının gerçekten çok iyi olduğunu söyledi ve pandemi döneminde de olsa biraz aksaklıklar olmasına rağmen ama şu anda gerçekten çok güzel bir eğitim öğretim yapılıyor. Ve e, konuşmaların ardından ise Aydın Tetikoğlu e, müdürler, belediye başkanı ile, ile birlikte okula girdiler, öğrencilerle buluştular, ana sınıfını ziyaret etti, çikolata verdi öğrencilere, e, balon verdi, onlarla sohbet etti ve gerçekten güzel bir açılış töreni oldu. İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Açıkyörük eğitimle ilgili bilgiler verdi. Erdemli'deki e, yaklaşık e, otuz bin öğrenci okula başladığını, yüz kırk seksen beş okulda iki, yaklaşık iki bin sekiz yüz yetmiş beş e, öğretmenle öğrencilere bu yıl eğitim verileceğini söyledi. Gerçekten çok güzel. İnşallah eğitim ve öğretimimiz Erdemli'mizde daha da ileriye gider ve başarılı bir eğitim dönemi geçiririz. Emekleri geçenlere teşekkür ediyoruz.
Ee, geçmişe de öyle baktığımız zaman okullarımızın gerçekten fiziki durumları çok iyi. Eğitim öğretimi ufak tefek eksiklikler olsa da eğitim ve öğretim için gerekli fiziki şartlara hemen hemen ilçemizdeki birçok okul bu e, standarda kavuşmuş durumda. Maalesef geçmiş son üç yılımızda pandemi nedeniyle özellikle son iki yılımızda eğitim öğretimimiz fazlasıyla aksadı. Tabii e, dünya standartlarına, dünya sıralamasına baktığımızda eğitim e, durumumuz biraz gerilerde. Bu pandemide de biraz eksik oldu. Bayağı bir senemiz, benim şahsi düşüncem bir senemiz yok oldu. Bu neslin eğitimde bir yılı yok oldu. Bunu telafi etmemiz gerekiyor. Tabii bunun için de siz değerli öğretmenlerimize görev düşüyor. Biraz fedakarlık yaparak bu aradaki bir yılı kapatmamız gerekiyor. Çünkü Çocuklarımızın bu ülkemizin geleceği. Eğer gelecekte iyi bir Türkiye, iyi bir ekonomik, ekonomisi, sosyal yönü e, iyi bir ülke bekliyorsak bu çocuklarımızı o zamana hazır olması, eğitimlerinin de bu telafi edilmiş şekilde gelmesi gerekiyor. Bunu kapatmamız için siz değerli öğretmenlerimize büyük görev düşüyor. Bu konuda yeterli fedakarlığı göstereceğinde inancım tam. Ben fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Tekrar eğitim öğretim yılımızın bölgemize ve ülkemize hayırlı olması dileğiyle hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına başladığımız bu anlamlı haftanın coşkusunu ve heyecanını hep birlikte yaşamaktayız. Bu eğitim öğretim yılında yüz otuz beş okulumuzda iki bin beş yüz seksen yedi öğretmenimiz ve otuz iki bin üç yüz yetmiş yedi öğrencimizle ders başı yapmış bulunmaktayız. Biliyoruz ki bir milletin muasır medeniyetler seviyesine gelebilmesi ve geleceğe umutla bakabilmesi eğitimden geçmektedir. Bu yüzden öğrencilerimizin en iyi şekilde yetişmesi hepimizin ortak görevidir. Herkesin eğitim için yapabileceği bir şey vardır sözünden yola çıkarak veli, öğretmen ve okul yönetimi işbirliğini tam olarak sağlamak eğitim öğretimde başarının en önemli hazırlayıcısıdır. Değerli öğretmenlerimiz, ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak neslin mimarları sizlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün de belirttiği gibi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek asıl amacımız olmalıdır. Bunun yanında öğrencilerimizi ilgi ve kabiliyetleri doğrultusunda yetiştirmek, onlara çağın gerektirdiği bilgi ve donanımı kazandırmak, milli, manevi ve ahlaki değerlerimizi öğretmek suretiyle toplumda mutlu bir birey olmalarını sağlamak bizlerin en önemli görevlerindendir. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.